Mesut mu almış? Evet amca. Bahanesi neymiş? Hiçbir şey bildirmemişler. Bizimki de kuzu kuzu gitmiş mi? Ne yapsaydı amca otelde kavga mı çıkarsaydı? Ben Murat'la görüşeceğim. Şu işin detayını bir öğreneyim. Mülâbeye kalktı mı? Odasında kalktı. Durumdan haberi var. Murat'la görüştükten sonra yanıma gel. Tamam amca. Operasyon başladı Hazır. Başladı. Başladı da niye sadece İlyas? İşte orası en tehlikeli kısmı. Ne anlamda tehlikeli? İlyas'ı yakacaklar. Nefret ediyorum. Bana düşman olup da karşıma çıkamayacak kadar... ...korkak adamlardan nefret ediyorum. mesuda giderim gerekirse aleni tehdit edeyim. Yeri şekillenmeyiz. Ne Ben giderim, sen yurt dışına gidiyorsun. Biliyorum, beni korumak için yapıyorsunuzdur ama... ...şimdi korunacak olan insan ben değilim. Seni burada değiştirebileceğim bir şey yok Ünal Bey. Eğer değiştirebiliyorsan git merkezinde değiştirmeye çalış. ...mümkünse babasını öldürmediğimiz birini çıkarttır karşıma. Peki. Mesut'u aradın mı, ben arayayım? Ben ararım. Seni özleyeceğim, Zar. Çabuk iyileş. Hızır. İlyas'ı onlara yedirtme. İlyas bize lazım.